Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Oda Vlogu 2 çekeceğim. Neden Oda Vlogu 2 çekiyorum? Arkadaşlar çünkü YouTube'a Oda Vlogu videosunu yayınladıktan sonra, yani yayınladıktan 3-4 gün sonra annem odamı değiştirdi. Odamı değiştirdik. Umarım beğenirsiniz. O zaman geçelim. Açtım kapıyı. Şöyle çevireyim. Arkadaşlar bu çekmece gene burada aynı yerinde. Bu şey de kitaplık da gene aynı yerinde. Bu ikisi aynı yerinde yani. Bu ikisini değiştirmedik. Çalışma masam burada. Bilgisayar masam, oyun masam işte. O eskiden şuradaydı arkadaşlar. Onu buraya aldık. Şöyle burada da güzel durdu. Şurada süpürge işte. Onun yanında hemen dolabımız var. Zaten dolap biliyordunuz. Ben de görüyorsunuz burada. Arkadaşlar dolap eskiden şu arkamdaydı. Dolap eskiden arkamdaydı. Yatağı aldık. Yatağı buraya aldık. Ya yatak eskiden buradaydı. Dolap eskiden buradaydı. Tam tersi yaptık. Şurada işte oyuncaklarım var. Kardeşimin oyuncakları var. İşte burada bisiklet kasklarım var falan filan. Ondan sonra başka yani bir şey var mı? Yok aslında. Arkadaşlar sizinle bir konu konuşmak istiyorum. Şöyle masama geçeyim. Kamerayı da sabitleyeceğim arkadaşlar. Gelsene ya. Üf, sinir oluyorum ya. Ya. Tövbe ya. Sinir oluyorum ya. Neyse açayım kamerayı. Şöyle. Görüyordur değil mi? Ya. Sinir oldum ya. Heh. Görüyordur beni değil mi? Şu başını da düzelteyim. Bir dakika arkadaşlar. Sinir oldum. Şu an sinir oldum gerçekten. Hı. Oldu be. Arkadaşlar şimdi sizinle bir konu konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz herkesin doğum günü oluyor yani. Doğum gününde işte pasta kesiyorlar. İşte mum üfletiyorlar falan filan. Ben de dedim ki doğum günü diye bir seri başlatalım. Ya mesela benim annemin doğum günü var. Ondan sonra kardeşimin doğum günü var. Benim doğum günüm var. Babamın doğum günü geçti. Size hatırlatamadım bu fikrim. Ama annemin, babamın ve benim videolarım, yani benim doğum günü videolarımı çekebilirim istiyorsanız. Mesela diyelim yani benim doğum günümdeyiz ya. Annem, babam, kardeşim bana ne doğum günü hazırlıkları yapıyor. Nereye gideceğiz? Nerede pasta keseceğim? Pastam nasıl olacak işte.
Yanımda kimler olacak? Böyle böyle sohbet, muhabbet işte. Böyle böyle video çekmeyi düşünüyorum. Her sene 4 video. Her sene de herkesin bir kere oluyor ya. Bir de 4 kişiyiz. Her sene 4 video. 4 video kârdayız yani bir senede. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 like gelirse dediğim gibi doğum günü serileri başlayacak. Umarım yani isterseniz, ben çok isterim açıkçası yani. Zaten şu koronadan dolayı da dışarıda çıkamıyorum. Orada da video çekemiyorum. Bari evde kendi aramızda video çekelim, değil mi? Arkadaşlar bir de şöyle bir uygulama varmış. Hemen göstereyim size. Gösterirken de anlatayım. Arkadaşlar Discord diye bir tane uygulama var. Bunu biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Hemen açayım. Biraz uzun sürer ama hemen açarım. Aynen. Arkadaşlar Discord yazınca çıkıyor. Zaten siz D yazın direkt en başta çıkar. Şöyle bir uygulama. Göstereyim. Discord. Ya burada işte arkadaşlarınızla iyi sohbet edebiliyorsunuz. Ders gibi bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ders gibi. Canlı ders gibi burada. Böyle konuşabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Yani uzaktan eğitim gibi bir şey ama ders değil. Arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Yorumlarına bakalım bir. Yorumlarında yazmışlar ki mükemmel ama nitro çok pahalı basılı tutup yararlı diye görsünler yazmış. Mükemmel yazmış başına da. 5 yıldız vermiş, 5 yıldız vermiş, 5 yıldız vermiş, 5 yıldız vermiş. Çoğu kişi 5 yıldız, 4 yıldız, işte 3 yıldız. Böyle böyle güzel. Bence güzelmiş yani. Paralı mı? Orada para diye bir şey geçti ama bence paralı değildir arkadaşlar. Yani paralıysa da bilmiyorum. Ama eğer parasızsa Discord açacağım. Yani Discord yükleyeceğim ve oradan beraber canlı yayın yani video çekebilirim. Belki orada canlı yayında takipçilerimle buluştum gibi. Şöyle bir uygulama arkadaşlar ya. Şöyle bir uygulama. İsterseniz ekran görüntüsü alın. Biraz bekleyeyim. Discord yani. Arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. İsteyen yani bunu yapabilir. Beraber şey yaparız. Yüklersem. Her gün aktif olmaya çalışırım ama çoğu günler işim oluyor. Biliyorsunuz video çekip editlemeye uğraşıyoruz.
Yakında bir kamera almayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım kamera alabilirim. Bilmiyorum, kısmet. Kamera alırsam. Gerçi bizim evde bir tane kamera var ama eğer çalışırsa artık videolar ondan gelecek. Arkadaşlar bir de sizden bir şey isteyeceğim. Bir tane oyuncu koltuğu markasına, mesela Calitte, Xdrive, bu iki oyuncu koltuğu markasından bana bir tane oyuncu koltuğu yollatabilirler mi arkadaşlar ya? Şununla duruyorum, görmüyor musunuz? Çok sert, taş gibi. Durun göstereyim. Bakın arkadaşlar. 2 senedir bunu kullanıyorum. 2 senedir YouTube'a başlamadım ama 2 senedir bunu kullanıyorum ya. Ders yaparken, işte şu zamanda video çekerken 2 senedir bunu kullanıyorum. Bakın şurası mesela bozuk. Burası bozuk işte. Ondan sonra ayakları dönmüyor. Çok sert. Şu ortasında şöyle bir demir var. Şurası, şurada demir var. Bakın elim böyle girebilir ama çok sert. Çok incecik bir şu kadar, yani şu kalınlıkta bir sünger var. Bakın burası da. Hem hiç öyle hani oyuncu koltuklarında şöyle yatar ya, hani böyle yatar ya, işte bunda o yok arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi eğer Calitte ya da Xdrive. Xdrive Türk markası. Aynen arkadaşlar, Türk oyuncu koltuğu. Calitte nerenin bilmiyorum ama ya Xdrive ya da Calitte'ye yorum atarsanız, mesaj atarsanız, abi benim tanıdığım bir YouTuber var. Onun sandalyesi hiç iyi değil. Ona bir yardımda bulunur musunuz derseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ve onlara da daha kaliteli videolar gelir. Tepki videolarına başlarım belki. Yani yoruma yazacaksınız ki arkadaşlar. Calitte ya da Xdrive hangisini isterseniz fark etmez. Hiç fark etmez. Ama ya Calitte istiyorum ya da Xdrive istiyorum. Yani markalı olsun arkadaşlar. Alırken en iyisini, en markalısını alalım. Anladınız mı beni yani? Mesela şunu yani aldık ama şimdi markası ne falan bilmiyorum yani. Alırken en iyisini, en markalısını almak istiyorum yani. Bilmiyorum. Umarım yazarsınız yani. Arkadaşlar yazacaksınız ki abi yani oyuncu koltuğu markasına Calitte ya da Calitte ya da Xdrive benim tanıdığım bir YouTuber var. Bu YouTuber'ın kıçı rahat etmiyormuş <laughs> deyin arkadaşlar. Yani öyle demeyin de misali söylüyorum. Kıçı rahat etmiyormuş. Yani rahat etmiyor. Taş gibi arkadaşlar. Taş gibi.
Siz deyin. Ya isterseniz deyin. Tepki videoları gelir ondan sonra. Yani daha güzel videolar gelebilir. Bilgisayar başında video çekerim. Mesela işte çizgi filmler, komik animasyon çizgi filmleri falan çekebilirim. Siz yeter ki yazın yani. Sevdiğim YouTuber'a bir oyuncu koltuğu hediye eder misiniz diye. Taş gibi koltukta oturuyor diyeyim arkadaşlar. Gerçekten çok sert yani. Siz şöyle yumuşak görüyor olabilirsiniz ama ya bak şöyle yumuşak görünüyor ama şuranın altında şurada tam şurada bak şu bölgede bir demir var arkadaşlar. Çok acıtıyor yani. Nasıl oturursam oturayım çok acıtıyor. Ya sizden ricam Calitte. Bak Calitte ya da Xdrive arkadaşlar. Xdrive. Bir de Calitte. Yani Calitte diye okunuyor ama Calitte diye yazılıyor. Onların yorumlarına yazın. Ya da mesaj atın, numarası falan varsa mesaj atın. Benim sevdiğim bir tane YouTuber var. Ona bir oyuncu koltuğu hediye eder misiniz diye yazın. Eğer bu kanalım şu an 43 abone falan. Eğer 43 kişi de yazarsa belki bana bir oyuncu koltuğu hediye edebilirler. Yani umarım gelir arkadaşlar. Yazmanızı bekleyeceğim. Xdrive ve Calitte. O zaman videoyu da burada bitirelim. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer yani beni şu koltuğa mahkum etmek istiyorsanız yazmazsınız. Ama eğer beni seviyorsanız ve beni düşünüyorsanız Calitte ya da Xdrive'ye yazın. Eğer aranızda benim gibi YouTuber olan varsa ben de yazabilirim yorumlara. Umarım yazarsınız. Yani ya almışken en iyisini alayım diyorum arkadaşlar. Mesela ben şimdi gitsem 500 liralık bir tane alsam 2 yıl sonra kırılacak. Ya da 3 yıl sonra, 4 yıl sonra kırılacak. Ama Xdrive ve Calitte çok markalı oyuncu koltukları. Mesela Xdrive Türk. Türk markasından yapılıyor. Türkiye'de üretiliyor Xdrive. Kalitenin nereni bilmiyorum ama kalite de güzel, sağlam. Ya arkadaşlar gönlünüz ya razıysa yani gönlünüz böyle istiyorsa böyle olsun. İsterseniz yazabilirsiniz. Xdrive ya da Calitte. İkisinden birine yazın. Hiç fark etmez. Ya Xdrive ya da Calitte. Dediğim gibi en kalitelisi olsun ve kaliteli videolar gelsin. Videoyu da bitirmek istiyorum. Şöyle yatağımı genişten bir göstereyim, odamı. Şöyle bir yer. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoda odamın, yani oda vlogu 2 çektim. Oyuncu koltuğunu unutmayın. Yani oyuncu koltuğuna markasını yazım yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.